Merhaba arkadaşlar, hepinize hayırlı günler, hayırlı akşamlar diliyorum. Türk İlaç ve Serum Sanayi'den on bir milyon beş yüz bin T L'lik e, sipariş e, alınmış arkadaşlar. Yapılan açıklamaya baktığımız zaman temsilcisi bulunduğumuz Hindistan menşeli O P V çocuk felci aşısı ürünümüzün İran'da satış, dağıtım ve pazarlama hizmetlerinin gerçekleştirilmesi için Abay Ecza Deposu tam yetkiyle yetkilendirilmiş olup on milyon doz O P V e, çocuk felci aşısı için ilk sipariş onaylanmıştır. Söz konusu sipariş tutarı on bir nokta beş yüz bin T L'dir. Yani on bir buçuk milyon T L ödeme şekli peşin olarak anlaşılmıştır şeklinde açıklamalar var arkadaşlar. Hayırlı olsun. Biliyorsunuz bu tür e, anlaşmalar karlılığı ve ciroyu olumlu yönde etkilemekte. Bilginiz olsun. E, şimdiden hayırlı olsun. E, kamu oynatma platformunun bunu detaylı olarak da inceleyebilirsiniz. Herkese bol kazançlar diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun.